Evet, şimdi gerçekten tekrar teşekkür. Mikrofonu yine yazarımız, yönetmenimiz, başrol oyuncumuz Cem Bey'e veriyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Beğendiğinizi umuyorum. Başında size birazcık heyecanlı olduğumuzu söyledik. Çok kalabalıktı bugün burası. Nasıl buldunuz filmi? Seyirci her zaman en iyisini hak ediyor. Biz de layık olmaya çalışıyoruz. Yani bu moralle inşallah daha iyilerini yaparız. Çok güzel vakit geçirdiğinizi, bizim güldüğümüz yerlere beraberce güldüğünüzü görmek gerçekten bizi çok mutlu etti. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Çok mutlu olduk. İnşallah daha iyisini yapacağız. Daha güzel filmler yapacağız. Ekip arkadaşlarıma veriyorum.
Gösterdiğiniz ilgiye çok çok teşekkürler. Çok sağ olun. Sevgiler, saygılar herkese.
Hepinize çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Çok güzel bir salonda izledik filmi. Bizim de hoşumuza gitti böyle izlemek. Çünkü değerini buluyor böyle olunca filmler. Bir ufak şey söylemek istiyorum Anıl Bey'e bu. Her ne olursa olsun filmlerin jeneriğini kesmemekte büyük fayda var. Bu insanların emeği çünkü o. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. İyi ki geldiniz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Eyvallah. Çok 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 teşekkürler arkadaşlar. Nereye gidiyorsunuz filmden sonra? Wohin gehen ihr Sie? Wohin gehen Sie? Bu benim bir lafım var. Almanca o lafı çok seviyorum yani. Neydi o? Woher, wohin? Nerede, nereye? Hadi, tschüss. Bay bay.